Evet, bugün yine bir kolektife niyetimizle geldik. Ve e, soru başlığımız şöyle olsun diyorum. Tabii ki siz kendinize göre lütfen niyetlerinizi alın. E, gizli kalan gerçekler ortaya çıkacak mı diye kolektife sormak istiyorum. Bakalım bizden sakladıkları gerçekten gün yüzüne çıkacak mı? Yoksa hala saklamaya devam mı edecek? Ya da bizden sakladığı bir şeyler var mı? Bir de bu var. Eğer sakladığı bir şeyler de varsa biz öğrenecek miyiz? Bu şekilde bir soruyu soralım. Evet. Hiçbir şey gizli kalmaz arkadaşlar. Ve siz çok kızgınsınız. Karşınızdaki kişiye karşı çok büyük bir öfkeniz, çok büyük bir hırsınız ve çok büyük bir kaosunuz var diyebilirim. Evet, size ara ara, ara sizden uzaklaşarak e, kendi sakladıkları şeylerin üstünü örtmeye çalışıyorlar ama maalesef üstlerini örtemeyecekler. Bu böyle bir şey değil. Evet, sizden sakladıkları, sakladıkları, gizledikleri, e, üstünü kapatmaya çalıştığı ne varsa bunların hepsi ortaya çıkacak mı? Çıkacak, çünkü burada çok öfkeli bir karakter görüyorum. Hani dediğim gibi kolektife niyet olduğu için bu e, dişildi, erildi diye bakmadığım için eriller de uyumlanabilir, dişiller de uyumlanabilir. Ama benim buradaki gördüğüm kolektifteki e, gerçeklik şu şekildedir. Sizden gizlenenleri öğreneceksiniz ve ona karşı evet bir cepheniz olacak, bir kavganız olacak, bir kızgınlığınız olacak diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.